İlginiz hangi alanda olursa o gerçekleşecek çünkü. Odak neredeyse sonuçlar orada doğacak. Çünkü sizin potansiyel enerjiniz kinetik enerjiye nasıl dönüşür? Odağınızla dönüşür. Kinetik enerji demek, hareketli enerjiye nasıl dönüşecek? Potansiyel olan enerjinizin odağını hangi istikamete koyarsanız, birazdan odak konuşacağız, o istikamette sonuç doğuracaktır. O yüzden elimizdeki kitap, yani Türkiye'de değil, dünyada çıkan ilk zayıflama kitabı, gerçek söylüyorum. <laughs> Yıl 2012 tek zayıflama kitabı. Yok yani dünyada zayıflama kitabı, ben görmedim. Ben Türk dünyada zayıflama kitabı görmedim. İlk defa bir zayıflama kitabı çıktı. Yeni çıkarttığımda ne yerseniz yiyin kardeşim, bana ne? Yemek, yemek, ne yiyeceğiniz hiç anlamı yok. Ömür boyu da her şeyi yiyebilirsiniz. Haplar. Hiçbir hap zayıflatmaz sizi. Hiçbir hap zayıflatamaz. Çünkü bilinç seviyesine inen ve bilincin değişimini sağlayan ses ve ışıktan başka hiçbir şey yok. Ancak ses ve ışıkla hap yaparlarsa onu yuttuğunuzda o sizin ses ve ışıkla, işte onu ben yaptım. Ne yaptım? Sizin dinlediğiniz dinletiyi yaptım. Sesle ancak bilinciniz değişebilir. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum diye diye sever beni. Ben onu severim. Size sağlıklısınız, sağlıklısınız, sağlıklısınız diye diye sağlıklı olursunuz. Hastasın sen, yaramazsın sen falan diye diye bu hasta olur. Sesle değişirsiniz yani. Çünkü enerji bulaşıcıdır. Soyutu da bulaşır, somutu da bulaşır. Bulaşmayan enerji yoktur. Şuraya bir tane serseri alkolik birisi gelse hepimizin morali bozulur. Bir beyefendi gelse renk katar, bir erkek yok aramızda, bir renk katar. Enerji bulaşıcıdır. Soyut da somut da. Sadece virusla enerji bulaşmaz. Suratımı asıp size baktığım sürece bir süre sonra uf dersiniz. Öyle de değişmez. Yağmur yağdı mı uf dersiniz. Güneş açtı mı ha hu dersiniz. Enerji bulaşıcıdır. Yani soyutu da somutu da. O yüzden hapla bunu çözemezsiniz. Hap asla ve asla bir çözüm değildir. Bir para tuzağıdır. Kesin ve net bir para tuzağıdır. Hap, merhem ya da toz. Yeni çıktı şimdi, bir toz sistemi çıktı. Geçen dikkat ettim. Dedim bu kadar mı bizim halkımız salak? Görüyorlar. Halkımız akıllı yani aptal değil. Bunu yapan şovmenler şok geçirdim. Yani suyu dolduruyor.
Suyu dolduruyor. Sonra yağ döküyor. Adı da doktor bilmem ne diye çıkmış. Ondan sonra tozu alıyor üstüne. Bakın diyor, ben bu tozu koyunca diyor, yağ diyor dibe çöküyor diyor. Yağ dibe çöküyormuş. Meğersem vücuttaki yağı alıp götürüyormuş. Adı da bilmem ne bilmem ne toz. Aynı doktor 2 gün sonra başka bir isimle çıktı. Aynı sistem, ayrı isimler. Allah Allah dedim ya. Tozun adı değişmiş bir de yani ertesi gün. Sebat Tümer'e çıkıyor. Başka isim. Doktor aynı. Toz da aynı. Tozun ismi ayrı. Meğersem o tozdan çok sattı diye hemen millet internet sitesi kurmuş. Bakın olaya bak, internet siteleri kurulmuş. Pastayı başkaları götürüyor, ismi değiştirmişler. Ya halk bu kadar mı salak? Yani bu kadar mı aptalız, bizi böyle kandırıyorsunuz? Neymiş? Tozu ya yağın kitlesinden daha ağır bir şey üstüne koyarsanız yağ aşağı çöker zaten. <laughs> Salak mıyız biz bunu anlamayacak kadar? Neymiş o? Toz vücuttan yağı alıyormuş. Yok böyle bir şey.